Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak rızası için bir araya gelişimiz dolayısıyla bizleri sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullar arasına dahil eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bizleri yüce zatına hakkıyla kul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, şair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı övmek, onun güzel hasletlerini dile getirmek için kağıdı kalemi eline alır. Saatlerce, belki günlerce düşünür, ölçer, tartar. Neticede ey Allah'ın Resulü, seni övmek için bazı cümleler sarf etmek istiyordum ama Cenab-ı Hak seni övmüş, alemlerin Rabbi seni övmüş. Ben artık onun üzerine ilaveten hangi cümleyle, hangi kelimeyle sizi övebilirim ki? Böyle bir hakkım, haddim yoktur. Netice itibariyle en azından sizden bahsederek cümlelerimizi, günlerimizi, zamanımızı, hayatımızı değerlendirelim diyerek söze başlamış. Biz de zamanımız bereketlensin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın maddi manevi bereketine vesile olsun. Dünyada ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerini talep durumumuz olsun düşüncesiyle Kadı İyaz Hazretlerinin Şifa-i Şerif isimli eseriyle birlikte oluyorduk. Yüce Rabbimiz nasip eyledi. Şifa-i Şerif'imizin iki ciltini bitirmiştik sohbetlerimizde. Bugün itibariyle de inşallah tekrar hem sohbetlerimiz başlamış oldu ve üçüncü kitabımıza da bu şekilde geçmiş olduk. Rabbimiz bu eseri de, bu bölümü de hayırlısıyla tamamlamayı bizlere nasip eylesin. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili hakikatleri layık olduğu şekilde ifade edebilmeyi, layık olduğu şekilde idrak edebilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi Mevlamız cümlemize nasip eylesin. Müellifimiz merhum Kadı İyaz Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her zaman doğru sözlü oluşuna dair özel bir bölüm açmışlar. Bugünkü ağırlıklı konumuz Efendimiz Aleyhisselam'ın gerek peygamberlikten önce gerekse kendisine peygamberlik verildikten sonra doğru söyleyen, bu konuda şaşmaz terazisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuya işaret edecekler inşallah. Kadı İyaz Hazretleri birçok ulemanın, alimin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen mucizelerin onun doğru sözlü olduğuna işaret ettiği kabulüne değinmişler. Bu şu demek kardeşlerim, Peygamberlerimiz Adem Aleyhisselam ile başlayan peygamberlik silsilesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen bütün peygamberlerimizin sıdk sıfatı vardır. Doğru sözlü olmalıdır onlar. Onlar dünya işlerinde de ahiret işlerinde de efendim peygamberlik süreçlerinden önce veya sonra da sözleri doğru olan efendim insanlar olmak durumundadır. Rabbimiz bu özellikleri dolayısıyla onları peygamber olarak seçmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a daha peygamberlik verilmeden önce Muhammedül Emin olarak insanlar arasında anılması, kendisine peygamberlik verildikten sonra en yakın akrabalarını uyar emri gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam kavmini bugün Ebu Kubeys Dağı olarak bildiğimiz, bugün işte yabancı devlet başkanlarının ağırlandığı, Hacerül Esved taşımızın da oradan alındığını bildiğimiz Ebu Kubeys Dağı'nın oraya Efendimiz Aleyhisselam toplamışlar. Buyurmuşlar ki, işte ey Kureyş, size ben desem ki şu dağın arkasında bir ordu var ve size saldırmak üzere bekliyor. Ne dersiniz? Demişler ki ey Muhammed Aleyhisselam, bugüne kadar senin yalan söylediğine biz hiç şahit olmadık. Eğer öyle bir bilgi veriyorsan bu doğrudur. Efendimiz Aleyhisselam da bunun üzerine o zaman şunu iyi bilin ki ben Allahu Teala tarafından sizlere gönderilmiş bir peygamberim. Allah'tan başka ilah yoktur Celle Celaluhu. Ben de onun kulu ve Resulüyüm buyurmuşlar. Orada Efendimiz Aleyhisselam'ın kavminin Efendimiz'e bu hüsnü şehadeti bizim için çok değerli kardeşlerim. Yani biz kendi nefsimize şöyle bir vuralım. Hacımız, hocamız, büyüğümüz, küçüğümüz, durumumuz, konumumuz neyse işte. Ya bu kardeşimiz, bu hocamız gerçekten emindir, güvenilirdir. Hangi şart altında olursa olsun yalan bununla asla bulunmaz. İnsanların bizim hakkımızdaki kanaati böyle mi? Yoksa yeri geldiği zaman, sıkıştığı zaman, hani günümüzde kullanıyoruz ya pembe yalanlar, gri yalanlar, flu yalanlar, bunları kategorize ediyoruz. Sıkıştığımız zaman böyle yalana başvurabiliyor muyuz? Böyle dosdoğru bir peygamberin ona layık ümmeti miyiz, değil miyiz? Bu konuda kendimizi sorgulamamız lazım. Kaldı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna gerek söz bakımından, gerek ameli bakımından, gerek ahlaki noktada sadakatine Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şahitlik etmektedir. Yani öyle bir sadakatten bahsediyoruz ki Rabbimiz o sadakate şahitlik ediyor. Hac suremizin 67. ayeti kerimesinde sen dosdoğru bir yoldasın buyuruyor Rabbimiz.
Yine Mü'minun suremizin 73. ayeti kerimesinde sen gerçekten onları dosdoğru bir yola çağırıyorsun. Yasin suremizin 3 ila 4. ayeti kerimelerinde sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Şura suremizin 52. ayeti kerimesinde sen de hiç şüphesiz dosdoğru bir yola rehberlik ediyorsun buyuruyor Yüce Rabbimiz. Sahabe-i kiramdan Abdullah İbni Amr İbnül As radıyallahu anhuma, babası da sahabi, kendisi de sahabi olan bu büyük sahabe Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselam'a bir defasında Ya Resulallah, senden duyduğum her şeyi yazabilir miyim diye soruyor. Hani malum bir dönem gelen vahiy ile Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözleri karışmasın diye Efendimiz Aleyhisselam kendi sözlerini yazdırmamış sahabe-i kiram efendilerimize. Bu sahabe efendimiz de Ya Resulallah, sizin böyle mübarek ağzınızdan çıkan bütün sözleri yazabilir miyim? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki evet yazabilirsin. O da bunun üzerine sükunet halinde olduğu gibi öfkelendiğin zaman da yazabilir miyim buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselam da evet ben sakin iken de öfkelendiğim zaman da hakikat dışında bir şey söylemem buyuruyorlar. Bunun tabi bir background'u diyorlar ya şimdi, bir ön yaşanmış olayı var. Sahabe-i kiram efendilerimiz aralarında konuşurlarken yani keşke Efendimiz Aleyhisselam'ın bu güzel sözlerini kayıt altına alsak da unutulmasa, böyle bir kanaat hasıl oluyor. Bazı sahabe efendilerimiz diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselam da bir beşer olması hasebiyle bazen öfkelenebiliyor, bazen işte sükutu tercih ediyor, bazen efendim konuşuyor. Acaba hepsini yazsak mı yazmasak mı? Bunu bizzat Efendimiz Aleyhisselam'a Abdullah İbni Amr İbnül As radıyallahu anhuma sormuş ve bu cevabı almış. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın hem söz, hem amel, hem ahlak bakımından sadakatini Necm suresinin şu ilgili ayet-i kerimeleri Estağfirullah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O heva ve hevesinden konuşmaz. Onun sözleri ancak bir vahye, bir asla, bir temele, Rabbimizin kontrolüne dayanmaktadır. Ayet-i kerimesi de çok açık ve net bir şekilde bize bildirmiş oluyor. Yine Nisa suremizin 170. ayet-i kerimesine bakıyoruz değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Ya eyyühen nas, ey insanlar, قَدْ جَاءَكُمُ الرَّسُولُ بِالْحَقِّ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden size hak peygamber gelmiştir. Özü ve sözü bir olan, sözüyle amelleri bir olan, ameliyle sözü ahlakı bir olan ve Rabbimizin rızasına uygun olarak bu sözler, ameller kendisinden sadır olan bir peygamber gelmiştir. Hakikaten Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra yaklaşık 15 asır geçti değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yalancılıkla itham eden, herhangi bir sui ahlak ile, kötü ahlak ile itham eden, efendim düşmanlarından bile bir tane insan çıkmadı. Onu yalancılıkla itham eden, hatta onu geçelim, düşmanlarından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadakatine şahitlik eden milyonlarca, milyarlarca insan bu 15 asır içerisinde geldi geçtiler. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu mesaja itiraz ettiler. O ayrı mevzu. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın şahsına, sadakatine, toplum içerisindeki güvenilirliğine söz söyleyen birisi çıkmadı henüz. Haşr suremizin 7. ayeti kerimesinde de Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sadakatinden, sadık oluşundan dolayı Estağfirullah ve ma atâkumur rasûlü fehuzuhu. Bu ayeti kerimede en ilginç veya dikkat çekici diyelim husus şu: ve ma atâkumur rasûlü. Resulullah Aleyhisselam size ne verirse fehuzuhu. Yani böyle tereddütler, şüpheler, gelgitler, acabalar, bunları yaşamadan onu hemen alın, hemen yerine getirin. Biz büyüklerimizden de malum sıklıkla duyuyoruz. Yani büyük insanların, ulemanın, evliyaullah'ın sözünü dinleme konusunda biraz gevşeklik gösteriyoruz. Büyüklerimiz hep bize serzenişte bulunuyorlar. Ya şu büyüklerimizin sözünü ne zaman söylüyorlarsa hemen tutalım. Hemen. Hayatımızda bunu biz tecrübe de ettik. Ne zaman büyüklerimizin sözünü hemen yerine getirdiysek kazandık. Hani zahirde bakıyorsunuz ya acaba böyle mi olmalı, şöyle mi olmalı? İşte mesela pandemiden önce bir kardeşimiz anlatıyor. Büyüklerimizden birisine gitmiş demiş efendim biz işte ticaret şey açacağız, yeme içme merkezleri yapacağız. Demiş yapma evladım. Diyor ki hocam ortam o kadar müsait ki paramız da müsait, şartlar da müsait. Şimdi büyüğümüz yapmayın dedi. Biz de yapmadık. Birkaç ay sonra bir pandemi girdi araya diyor. Bu işle uğraşan insanların %70'i 80'i çöktü gittiler. Demek ki büyükleri dinlemek lazım. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ. Sizi neyden yasaklıyor, size neyi nehyediyorsa fentehu. Onu da hemen terk edin. Şimdi burada bizim günümüz Müslümanları, müminleri olarak gerçekten alacağımız büyük dersler var bu ayet-i kerimede. Çünkü kardeşlerim maalesef Özellikle son belki 200 yıldır, 200 yıldır diyelim, yani 2 asırdır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini sanki hadis-i şerifler arasında böyle çelişkiler var, tartışmalar var, problemler var. Allah Resulü Aleyhisselam da bir beşerdir. İşte biraz önce ifade etmeye çalıştık. Yani ondan sadır olan sözler zaman zaman doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Hadis-i şerifler içerisinde uydurmalar var, zayıflar var. Bunlar amel edilse ne olur, edilmese ne olur gibi maalesef insanımızın, kardeşlerimizin gönüllerinde, zihinlerinde soru işaretleri oluşturulmaya çok büyük gayretler var. Yazılı görsel medyada, efendim sosyal mecralarda, medyalarda o kadar bir fırtınalar kopartılıyor ki şununla bitirelim. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye gelince bir hurma aşılaması konusu tartışması oluyor. Efendimiz Aleyhisselam bu konuşmalara şahit oluyorlar. İşte hurmaları aşılayalım mı, aşılamayalım mı? Efendimiz Aleyhisselam'ın teklifi üzere bir yol tercih ediliyor. İşte Efendimiz buyuruyor ki diyelim bunu aşılamayın. Ama aşılandığı zaman tecrübe gösteriyor ki daha böyle kaliteli ürün elde ediliyor, daha çok ürün elde ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam şahsi fikrini söylemişler. Sene sonunda bekledikleri miktarda bir ürün çıkmamış. Bu olay Efendimiz'e intikal edince Efendimiz buyuruyor ki ben şahsi fikrimi söyledim bu konuda. Yani bu bir emir değil. Dini bir mevzu, bir meselede değil. Ha, siz dünya işlerini bizden daha iyi bilirsiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bu ve buna benzer örneklerden yola çıkarak ya Allah Resulü Aleyhisselam da haşa hata etmiştir, yanlış yapmıştır, sözlerinde eksiklik vardır demeye getiriyorlar. Bunu söylemekten, ifade etmekten Rabbimize sığınırız. Efendimiz Aleyhisselam hani olsun hatası hata gibi görülüyorsa bile biz yine Efendimizin sözüne uyalım da Efendimizin sözüyle hataymış gibi bir duruma düşelim. Bence mantıklı olan, akıllı olan, Müslümana, mümine yakışan tavır budur kardeşlerim. Hadis ilmi ne için kurulmuş? Hadis usulü ne için geliştirilmiş? Öyle bir sistem kurulmuş ki bu sistem içerisinden herhangi bir sözün, Efendimiz'e ait olmayan bir sözün Efendimiz'e mal edilme ihtimali %1 değil, %0 bile değil yani. Mümkün değil. Çünkü kim rivayet etmiş, hadis-i şerifin metni, içeriği, ravilerin özellikleri, hocaları, icazetleri, yolculuğu, aklımıza, hayalimize gelmeyecek çalışmalar yapılmış. Şimdi biz o çalışmalardan bir haber olarak, bu emekleri yok sayarak, hadis-i şeriflere karşı, Efendimizin sünneti seniyesine karşı menfi bir tavır alırsak, böyle güncel popüler tartışmalar, bu bize yakışmaz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam şu anda fiziki olarak aramızda değil. Ama Mevlamız buyuruyor ki aranızda bir anlaşmazlığa düşerseniz onu Allahu Teala'ya ve Resulüne götürün. Nasıl götüreceğiz Efendimiz Aleyhisselam'a? Onun hadis-i şeriflerine, sünnet-i seniyyesine, yoluna, ona ittibaya götüreceğiz ki problemler çözülsün. Hocam evlerde yangın var. Ticaret merkezlerimizde yangın var. Efendim ilim dünyamızda yangın var. Bu yangın neyle sönecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna tabi olmakla sönecek. O bizi vahyin kılavuzluğuna inşallah ulaştıracak. Mevlamızın emir ve yasakları hayatımıza hakim olacak ve bu dünyamızda, ahiretimizde inşallah mamur olacak. Rabbimizin sevdiği, seçtiği, razı olduğu kul olabilmenin yolu, yöntemi bu. Mevlamız hakkı hak olarak ifade edebilmeyi, batılı batıl olarak ifade edebilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yollarını layık olduğu şekilde takip edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi bereketlendirsin, daim eylesin. Evlerimize, işyerlerimize, cadde sokaklarımıza Rabbimiz huzur ve sükunet ihsan eylesin. Rabbimiz yerden ve gökten maddi ve manevi bereketini bizlere ihsan eylesin, lütfeylesin, kerem eylesin inşallah. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Bizleri bayraksız, vatansız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın inşallah. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. İnşallah bundan sonra ömrümüz olduğu sürece pazar günleri sabah namazlarımızdan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanımaya, anmaya ve anlamaya devam edeceğiz. Rabbimiz lütfeylesin, kerem eylesin, ihsan eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.